Teknorex'ten herkese merhaba. Ben Onur.
Ben Arif.
Bugün karşınızda Huawei Matebook E var.
Bir Huawei ile daha karşınızdayız arkadaşlar.
O zaman yırtalım.
Zaman kaybetmeyelim, hemen parçalayalım abi, sen seversin. Yalnız kutu bir farklı değil mi?
Ben bu kutu her şeyden farklı.
Direkt
Ben bu kutuyu açtım daha önce. Kurcaladım, parçaladım. İki adetten oluşuyor. Önce
şöyle şunu da koyalım.
şuradan başlayayım. Kutu içinde ne var başlayalım, sonra detaylarına bak gidelim. Abi burada bizim namı diğer hem laptopu diye geçen hem de tablet diye geçen cihazımız var. Asıl cihaz burada. Bunun kutusundan neler çıkıyor? Şöyle kat kat gidiyoruz.
Bu kutuyu da ben açayım.
Kablosu var burada ve kitapçığı okumak isteyen arkadaşlar için.
Burada
Evet, işin en güzel yeri orası aga.
niye gelmiyor diyeceğim.
Tut çek. Tersten mi açtın?
Açılmıyordu. Tersten açtık herhalde.
Tersten açmış olabilir misin?
Evet, tersten açmışız. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir tablet adaptörü kadar küçük diyeceğim. Zaten bir tablet bilgisayar.
Evet, aslında ikisi bir arada bir bilgisayar tablet.
Ağır kaliteli bir ürüne benziyor. <laughs> Klasik Türk algısı. Ağırsa kalitelidir abi.
Kaliteli.
Arkadaşlar özelliklerine bir beraber göz atalım. 1.8 amperlik 65 wattlık bir şarj cihazı.
Gayet başarılı.
Ultra süpersonik hızlı bir şarj cihazı arkadaşlar.
Süper hızlı. Şöyle.
Zaten ağırlığı olsun. Bayağı bir ağır ya.
Kaliteli.
Gördüğüm en ağır tablet şarjlarından biri olabilir.
Şunu da ölçelim kaç metre? 1. Yaklaşık 2 metrede kablo uzunluğu var.
2 metrede kablo var.
Yerli ölçümü şöyle şöyle gere gere.
Yani buradan şunu anlıyoruz. Bu cihaz Type-C ile şarj oluyor.
Evet. Bir de bu Type-C'nin aslında daha çok özelliği var.
Yani ayrıyetten diğer...
Birazdan ona da gireceğiz. Diğer de bir de kutumuzu açalım. Bir kutumuz daha var orada.
Tamam. Şunu şöyle bırakalım abi. Arkadaşlar diğer kutu gördüğünüz gibi bir klavye. Aynı zamanda standlı bir klavye. Açalım. Güzel yapmışlar.
Bantları
Bantları şöyle söküyorum abi.
sök sök.
Hazır mıyız? Şöyle bıraktık ve karşımızda standlı klavyemiz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bağlantısı Bluetooth'la mı?
Yok hayır. Burada 3 pini var. Direkt şurada gözüküyor mu bilmiyorum. 3 pini var. 3 pinini ekrana bağlanıyor.
Arkadaşlar şurada tam 3 tane bağlantı noktası var.
Başka da bir şey yok.
Matebook'umuzu buraya koyduğumuz zaman büyük ihtimal buradan direkt eşleşiyor. Güzel, basit, baya baya ince bir klavye. Cihazı buraya koyup şu şekilde kapatıp istediğimiz yere götürebiliyoruz herhalde.
O zaman etiketlerini açalım.
Bir nevi taşıma kılıfı olarak da bunu kullanabiliriz değil mi?
Tabii ki. Şimdi o zaman etiketlerini açalım ve başlayalım.
Klavyesi dahil. Tamamdır abi. Şunu şuraya koyalım. Şunları alayım. Çok güzel duruyor ya. Bayağı da ince.
Kutuyu da alalım buralardan. Böyle tablet.
Yan tutunca notebook, dik tutunca tablet.
Ve Windows 11 yüklü.
Bunu yerleştirelim, merak ettim ya şu pin olayını.
Bitti.
Bu kadar.
Bu kadar basit. Artık bir laptop.
Abi efsane duruyor ya. Arkada kamerası da var.
Var. Arkada ve önde kamerası da var.
Şu şekilde. Tablet olarak mesela elimize şöyle tuttuk. Şu şekilde. Yani bildiğin tablet abi ya.
Ve hafif de.
Bildiğin tablet yani. Hem hafif hem tablet hem de bilgisayar. Oyun oynayabiliyor muyuz abi?
Oynuyoruz. İki adet oyun denedik biz. CSGO ve Valorant. Bu ikisini rahat bir şekilde kasmadan günümüz FPS değerlerine yakın bir değerde oynadık.
Bu arada arkadaşlar bu stand mıknatıslı. Yani kolay bir şekilde ayrılmıyor.
Bunun açısı da var. Açısı da var.
Yani ayrılmıyor. Pat diye düşmüyor baktığın zaman.
Şöyle açıyı çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsun. Yani yukarı aşağı sağ sol. Ve şey değil yani hani böyle düşecek mi değil.
Basit bir şey değil. Yok yok değil, evet.
Bu biraz kasıntılı olarak çeviriyorsun.
Aynen. Zaten arkadaşlar şu an mıknatısı yapıştı ve gördüğünüz gibi dimdik duruyor yani. Hani böyle bırakınca düşsün kaysın olayı yok. Ya bu düşünülmüş yapılmış. Klavye çok ince arkadaşlar. Baya baya ince. Yani hiç yok gibi. Sanki bir kağıdın üzerine harfleri yazmışsınız gibi. Hiç hissettirmiyor. Çok çok ince.
Yanına kablo koyalım bir bakalım ne kadar kalın.
Evet, kabloyla bakalım. Ya şu gördüğünüz gibi bizim cihazımızın şarj kablosu. Şöyle bıraktığımız zaman yani kablo bundan daha kalın arkadaşlar.
Daha ne kadar ince olsun.
Kablo klavyeden daha kalın. Şöyle tuttuğum zaman anlıyorum yani. Daha ne kadar ince olabilir ki? Neyse Onur, biz cihazın özelliklerine geçelim abi. Sen başla yavaştan. Ne var ne yok.
Özelliklerinden bahsedecek olursak 11. nesil i5 1130 G7 işlemci mevcut.
Şu an ekran kartı tarafındayız arkadaşlar. Intel'in XE Iris modeli bulunmakta. Bu dahili bir ekran kartı, harici bir ekran kartı değil. Bu ekran kartıyla neler yapabiliriz diye sorarsanız eğer, yüksek kapasiteli oyunlar oynayamayız arkadaşlar. Daha çok günlük ve ofis kullanılma Geçerli bir model.
Zaten bunun kullanım amacı tamamen oyun değil. Zaten tipinden, modelinden de belli.
Ya zaten basit oyunları hani böyle tabii ki de oynarsınız. Yani baktığınız zaman Intel Xe Iris modeli çok çok vasat bir ekran kartı değil arkadaşlar. İşte Valorant olsun, CSGO olsun, bu tarz çok çok grafik ayarı istemeyen oyunlarda başarılı oluyor. Zaten ki içerisindeki ekran kartı ve işlemci bunları bu kapasiteyi sağlıyor arkadaşlar. Ama genel olarak cihazımızın kullanım amacı oyun değil. Önceliğimiz ofis ve normal ev kullanımı.
İş.
Ki taşınabilir ve mobilitesi çok çok yüksek olduğu için tercih edilme sebeplerinden biri. Arkadaşlar cihazımızda 16 GB bir RAM, 512 GB'lık bir depolama seçeneğimiz mevcut.
SSD, bu arada onu da belirtelim.
SSD.
PCIe M2 SSD mevcut.
İnce SSD'lerden o zaman.
İnce.
<laughs>
Ekran olarak da OLED 2.5K çözünürlüğe sahip.
Bağlantı kısımları abi peki.
Wi-Fi 6 desteği var. Ayrıca de Bluetooth 5.2 destekliyor.
Peki Onur, batarya kısmı
Şimdi bataryası önceden işte tabletlerde bu 5000 mAh, 10.000 mAh diye tabir ediyoruz ama bununki öyle değil. 42 Watt saat bir bataryası var. Yani bu ne demek? Bir günü komple 8 saat 10 saati çok rahat bir şekilde günü kapatacak şekilde kullanım sağlıyor full kullanımda.
42 Watt H diye geçiyor.
Evet, 42 Watt H.
Farklı bir değerlendirme olmuş arkadaşlar ama fabrika yani verilerine göre bir günü çok çok rahat çıkardığı söyleniyor ki çıkartıyor mu?
Yok, denedim yine çıkartıyor. Çok rahat çıkartıyor. Bir günü tepe tepe tüm ofis kullanımında çıkartıyor. Ayrıca de ekranın P3 ve sRGB desteği de mevcut. Kontrast değeri ise 1 milyona 1.
600 nit kadar da bir parlaklık değeri mevcut arkadaşlar.
Bu OLED için zaten yeterli bir parlaklık değeri.
Bu OLED ekranlarda bildiğiniz üzere siyah ve siyah renklerin farklı bir olayı vardı.
Bir tek siyah OLED'de evet, ama zaten sRGB desteği olduğu için de aslında her rengi birebir yansıtıyor.
Gösterdim. Çok güzel abi, süper, mükemmel.
Ağırlığından bahsedelim. 790 gram sadece şunun, şöyle alayım. Şu arkadaşın tek başına tablet halindeyken ki 790 gram ağırlığı var. 440 gram ise burada klavyenin ağırlığı var. Toplamda 1.1 kilo kadar bir ağırlık yapıyor.
Yani şöyle aldığımız zaman
İkisi bir 1.1 kilo.
1.1 kilo. Gayet iyi abi. Ya şu olayı çok beğendim ben. Hani klavyede ya bildiğin bir hani ajanda, bir kitap, bir defter taşıyormuş gibi elinde.
Ajanda, klavye.
Bir açıyorsun hem tablet hem klavyesi. Ya hatırlarsan eski, çok çok eskilerde o klavye bildiğin yani büyük klavye taşırdık yanımızda. Ama şu Huawei'in gerçekten arkadaşlar yan aksesuarları ana ürünleriyle çok uyumlu ve çok çok güzel duruyor.
Zaten artık kendi ekosistemim var bu konuyla ilgili de. Ona da birazdan değineceğiz.
O zaman biz yine cihazımızı şöyle açalım. Yani şöyle koyduğunuz arkadaşlar Şu şekilde arka tarafı var.
Şunu da söyleyelim. Örnek veriyorum, bu cihazı yükte çalıştırıyorsunuz. İşte çizim yaptınız, render alacaksınız, Photoshop yaptınız. Isınma gibi bir derdi yok. Windows 11 yüklü, evet. İşte içinde bir tane de i5'i var, doğru, ama yine de ısınmıyor. Çünkü niye ısınmıyor? Üst taraflarında ve yan taraflarında hava kanalları mevcut. Bu da içerideki hava akışını doğru bir şekilde yönlendirmesini sağlıyor.
Pek tabletlerde görmediğimiz bir özellik değil mi?
Çünkü bu bir hem tablet hem bilgisayar.
Evet. Yani normalde arkadaşlar tabletleri bilirsiniz direkt kapalı bir kutu. Sadece işte Type-C bağlantı, işte şarj bağlantı noktası, USB bağlantı noktası olan bir cihazlardır ama Huawei burada hem bir tablet hem bir laptop yani karışımını yaptığı için mecburen yanlarda ve köşelerinde hava kanalları açmış durumda. Bu gayet güzel bir şey.
Ve bu hava kanallarının da bir özelliği var. 82 bıçaklı toplamda 4 milimetrelik bir soğutma sistemi mevcut. Bu bilgisayarda, yani bu laptopta, bu tablette 82 bıçaklı 4 milimetrelik Shark Fin fan sistemi mevcut. Köpek balığından esinlenerek oluşturulmuş. Sonuçta 82 bıçak oradaki dişleri temsil ediyor diye düşünüyorum. Çok kaliteli bir de soğutması var. Hani biz şey var ya, laptopu alırsın kucağında dizinde çalışırken işte dizin ısınır.
Dizin haşlanır hocam.
Bunda öyle bir şey yok. Isınmıyor. Zaten altındaki klavyeden de bu yalıtımı çok güzel sağlıyorsun.
Ya ben cihazı çok beğendim abi. Yani şekli falan tarzı çok güzel durmuyor mu ya? Hem bir tablet hem bir bilgisayar olması apayrı bir şey.
Profesyonel çalışasın geliyor.
Yani ne bileyim yani insanlar bunu elinizde bir tablet olarak hani baktığı zaman bir tablet ama ön tarafa döndüğün zaman bildiğin bilgisayar yani. Açmışsın bilgisayardan ne bileyim bir şey yazıyorsun. Herhangi bir şeyle uğraşıyorsun. Bir ofis programına çık bir şey izliyorsun falan. Ya bence muazzam abi. Taşı her yerde taşı al götür yani.
Klavyesi de bu arada aşırı rahat. Gerçekten çok ince olmasına rağmen de çok sessiz ve rahat da bir klavyesi var. Tamamen klavyenin bu tarafları yumuşak plastik. Sert plastik değil.
Peki hocam şimdi sana herkesin birbirine belki soracağı sorulardan bir şey soracağım. Önünde böyle bir cihaz var, bir de normal bir tablet var. Yani mobil işletim sistemine sahip bir tabletle Windows 11 işletim sistemine sahip bir tablet var. İkisi de aynı boyut. Aynı cihaza baktığın zaman bir fark yok aynı boyutlarda.
Şöyle söyleyeyim.
Hangisini tercih ederdin?
Biri tablet, uygulamalar, application'lar farkı var. Her şeyi kullanıp yükleyemiyorsun. Tablet seni bir yere kadar kısıtlıyor.
Evet.
Ama bu cihaz tamamen Windows tabanlı. Yani alırken zaten Windows 11 ile birlikte geliyor. İstediğin şekilde istediğin programı Microsoft'un kendi store'undan şak diye indiriyorsun. Olay bitiyor.
Peki sen hangisini tercih ederdin abi?
Şu ya tamamen bu.
Bu değil mi?
Ben buradayım artık.
Ya ben de şu an fikrim tamamen buna kayıyor.
Ve bunda da Huawei'nin bu Pencil'ı var. M-Pencil ikinci nesili. Bu da destekliyor aynı zamanda. Şurada üstüne koyarak da buradan şarj edebiliyorsun bu arkadaşı da.
Mükemmel abi.
Pilinin bitmemesi için.
Bu arada içinden çıkmadı arkadaşlar.
Yok, kutu içinden çıkmıyor ama aldığınızda Huawei'nin kendi sitesinden üstüne 1 TL fark vererek de size bunu yanında veriyor.
1 TL.
1 TL.
Hiçbir şey değilmiş ya.
Yani bunu alırken 1 TL'yi de gözden çıkaracağız artık.
<laughs> Kalemin ne gibi artısı olabilir diye düşünüyorum şimdi baktığın zaman.
Şöyle çizim yaparken grafiker vesaire olursan bunu orada çok daha net şekilde kullanıyorsun. Çizim için özellikle veya not almak için.
Ya şimdi şöyle de bir gerçek var ki sen de bilirsin. Yani şimdi Windows tarafında olan uygulamalarla bir mobil işletim sisteminde olan uygulamalar bir değil. Yani buradaki zenginlik mobil işletim sistemlerinde yok. Aslında hani uygulama sayısı olarak falan bakmayın arkadaşlar buna. Yani bir Photoshop, bir örnek veriyorum Adobe'un uygulamaları, yani mobil işletim sistemi tabletlerde ne kadarını yapabilirsin? Ne kadar düzenleme yapabilirsin? Bir kurguyu ne kadar yapabilirsin?
İşte artık bu sınırı aşıyor.
Şimdi bu olayla tamamen işin rengi değişmiş ya. Hani mobilite eskiden hani laptoplar diyorduk küçük olsun, ağırlığı düşük olsun ama yine de bir laptoptu.
Taşınır olsun.
Yani büyük, kalın, açıyorsun, ediyorsun, işte ne bileyim şarja takman gerekiyor. Yani biraz daha yani bize ne kadar mobil gelse de bunun yanında laptop birazcık böyle çok çok özür diliyorum hamallık.
Hantal. <laughs> O da olur.
Hamallık diyelim.
<laughs> Hamallık da olur.
Yani bu çok çok daha farklı seviyede ve bayıldım ya cihaza, ben çok beğendim.
Bu arada ön tarafında 8 megapiksel, arka tarafında ise 13 megapikselde bir kamerası var.
Daha ne olsun abi, al böyle fotoğrafını şey.
Yani toplantıda ya belki bir şeyin fotoğrafını çekmezsin. Sonuçta herkesin cebinde telefon var ama toplantıda kullanırken bu konuda büyük yardımcısı oluyor.
Bu arada arkadaşlar şunu söylüyor olabilirsiniz belki. Ya arkadaş işte örnek veriyorum bir Instagram kullanacaksın. Ama Windows'ta nasıl kullanacaksın? Chrome'dan işte tarayıcıdan gireyim bakayım edeyim fotoğraf yükleyemiyorum falan gibi sorular olabilir. Haklılar da. Örnek veriyorum. Bu elinde bir de benim elimde Android bir tablet var. Instagram'dan bir gönderi yükleme yap, bir gönderi yükleyeceğiz. Bir fotoğraf çektim, bir selfie yaptım. Herhangi bir şey gönderi yükleyeceksin. Şimdi normalde web tarayıcı üzerinde biliyorsun herhangi bir yükleme yapamıyorsun. Sadece timeline'ına bakabiliyorsun. O mesajlarına bakabiliyorsun. Bu kadar. Şimdi bunu diyebilirsin. Ya Arif ben bundan işte bu tabletten onu yapamayacağım. Ama Windows 11 ile artık Android uygulamalarını kullanmak mümkün.
Mümkün.
Bu da bir seçenek oldu arkadaşlar. Yani bu tarz eksi bir yan vardı evet. Ama o da Windows 11'in yeni güncellemeleriyle geçmiş durumda.
Çok yakında merak etme, Windows 11'li telefon da çıkar. Böyle tepe tepe kullanırız yani.
Çıkar değil mi? Bu arada arkadaşlar evet çok güzel bahsettik. Cihazı çok beğendik. Bir de fiyat kısmına bakalım.
Fiyat kısmında şu anda 17.999 TL kadar bir fiyatı var. Bugünkü kurla. Yani şu anki kurla.
Ya şöyle arkadaşlar, farklı internet sitelerinde farklı satıcılarda farklı fiyatlar var.
Benim söylediğim Huawei Shop'un kendi fiyatı.
Evet, kendi shop'unda şu an ne kadardı?
Evet.
17.000 lira.
17.999 TL.
18.000 TL. Ya 999 lira sil abi, 18.000.
Tamam, 18.000 lira fiyatı var.
18.000 lira civarında. Yani farklı sitelerde farklı fiyatlara bulabilirsiniz arkadaşlar. 18.000 lira eder mi?
Diye sorduğum zaman eder diyorsun.
Kesinlikle eder. Çünkü bu eder çünkü şöyle 18.000 liraya alabileceğin aynı özelliklere, aynı donanıma sahip başka bir tane daha yok.
Şu tarzda yok.
Yok.
Değil mi?
Evet. Yani böyle kaldırayım götüreyim hafif olsun.
Yani şöyle, fiyatlar artık bize çok abartı geliyor olabilir. Evet. Hani sayı 18.000 deyince hani insan bile bir ya falan hani diyorsun ama yani günümüzün kurları, ekonomik durumlardan dolayı şu anda fiyatlar normal. Yani şu 17.000 lira, 18.000 lira şu cihaz için normal arkadaşlar.
Normal. Artık normal karşılıyoruz.
Abi cihazımızın etrafında, sağında, solunda ne girişleri var?
Üstte bir tane power tuşu, ayrıca de parmak izi okuyucu. Yanında da ses kısma ve ses açma, ayrıca 3.5 bir jack girişi ve bir tane de aşağıda Type-C yani Thunderbolt. Bu Thunderbolt'un bir özelliği var. Normal bildiğimiz bir Type-C girişi değil. 40 gigabit bir veri transfer hızı ya da 8K 60 FPS bir ekran bağlayabiliyorsunuz veya 4K 2 tane 60 FPS ekran bağlayabiliyorsunuz.
Yani Thunderbolt'un en sevdiğimiz, bayıldığımız özelliklerinden biri arkadaşlar.
Böyle dibine dibine her şeyini kullanmışlar yani.
40 gigabit veri transferi
Çok çok hızlı.
çok çok hızlı.
Aşırı çok hızlı yani.
Peki bu ses girişinden bahsetmişken mikrofon ve hoparlör özellikleri nelerdir abi?
İki tane mikrofonu var. Bu mikrofon sayesinde 5 metrekare alan içerisinden bir sesli konuşma yapabiliyorsunuz. Güzel, sesli, kaliteli bir şekilde. Ayrıca de dijital bir gürültü engelleyici mevcut. Yani etraftaki absürt seslerin hepsini de izole etmiş oluyor. Ayrıca 4 tane de hoparlörü var.
Süper abi.
İkisi tiz, ikisi de woofer olmak üzere bir ses çıkışı sağlıyor. Gayet de başarılı ve yeterli.
Bu arada şöyle de bir gerçek var. Tabletler laptoplardan çok çok daha kaliteli ses çıkışı veriyor abi.
Evet.
Ben bunu hep gördüm, hep yaşadım, deneyimledim.
Kendi laptopum
Laptopların ses çıkışı tabletinki kadar kaliteli olmuyor. Bu bir gerçek.
abi stereo. Bu adam tamamen bu stereo yani.
Değil mi? Çok çok daha güzel.
Gerçek stereo yani gayet kaliteli.
Huawei'in kendi ekosistemi arasında ekran paylaşabildiğimiz, direkt diğer cihazlarımızı birbirine entegre edebildiğimiz bir uygulama var.
Abi bu uygulamanın en güzel özelliği Super Device. Yani bu cihazı sen Super Device yapıyorsun. Diğer Huawei uygulamalarını, diğer Huawei cihazlarının hepsini ekliyorsun. Bunun üstüne işte SoundJoy olur, kulaklığın olur, ne bileyim telefonun olur, Pocket olur. Hepsini ekliyorsun. Tek cihazdan hepsini birden istersen veri transferi yap, istersen oradaki konuşmayı buraya at, buradakini oraya at. Yani konuşurken örnek veriyorum burada bir görüntülü konuşma yapıyorsun. Anında kulaklıktan veya SoundJoy'a ses aktarımı yapabiliyorsun.
Ya ben zaten genel olarak yani belki aynı fikirde olsun olmazsın ama bir evde elektronik bir hastalığın ya da böyle hoşuna gidiyorsa aynı ekosistemi kurmaya çalışırsın.
Evet.
Ya ben kesinlikle örnek veriyorum. Telefonun Huawei, tabletin Huawei, kullandığın bilgisayar Huawei.
Yani hepsini bir ekosistem altında toplayıp şöyle güzel bir uygulamayla bir makine süper device yapıp bütün görüntüyü aktar, et, izle.
Her şeyi.
Ya mükemmel bir şey abi. Hiç uğraşma. Yani eskiden kabloyu tak, görüntü at, o olsun bu olsun falan filan gerek yok artık.
Bu arada Soncho'yu biz incelemiştik. Şurada yukarıdan kartlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Onun dışında şunu da söyleyelim. Bu Huawei'lerin kendi arasında, yani bir MateBook'la veya herhangi bir bilgisayarla ekrandan veya tabletiyle ekranı birbirine uzatabilirsin, yansıtabilirsin veya ekrandan ekrana dosya paylaşımı yapabiliyorsun.
Çift ekran yapabiliyor muyuz abi?
Yapabiliyorsun.
Ya muazzam bir şey abi, süper ya.
Ya bunu onun için kullanmazsın belki ama bir laptopu örnek veriyorum yanında kullandın, işte çizim yapacaksın. Laptopta çizim yapmak mı kolay yoksa burada bir işte M-Pen ile buradan çıtır çıtır çizmek mi?
Tablette yapmak mı kolay?
İşte o yüzden uzatıp çizip geri koyuyorsun.
Peki şunu yapabilir miyim abi? Laptopum var. Tabletimi onun ikinci ekranı yapabiliyor muyum?
Yapabiliyorsun.
Ya muazzam bir özellik.
Çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Huawei'nin efsane cihazlarından birini sizlerle beraber inceledik. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.